Hipnoz. Günümüzde psikiyatrlar hipnozu aşırı telkinleme halinin transa yakın bir safhası olarak görürler. Ancak bu yönlendirmeli bir gündüz düşü gibidir. Hipnozun muhatapları genellikle çekimser hissetmelerine rağmen aslında kendi iradeleri dışında hiçbir şey yapmayacaklardır. Çünkü onlar hala kendilerinin farkındadırlar. Birini hipnotize etmenin üç temel yolu vardır. Birincisine, öznenin dış dünyaya olan dikkatini kesmesi için kasten bir cisme odaklanmasının istendiği ‘’sabit bakış tesiri’’ denir. Bu yöntem bugün çok ender kullanılır ve insanların çoğu üzerinde işe yaramaz. İkinci yöntem, ayağa kalk, otur, göz kırp, tekrar ayağa kalk gibi ani emirlerle aklı meşgul etmeyi içerir. Bu, sahne performansçıları ve sorguçlar için bir seçim yöntemidir. Psikiyatrlar ise üçüncü yöntem olan kademeli rahatlatma metodunu kullanırlar. Rahatlatıcı bir sesle konuşarak ve huzur veren görseller sunarak psikiyatr öznenin aşırı yeme, sigara içme gibi zararlı alışkanlıkların önünü kesmeyi öğrenebileceği bir ortam yaratır.